Zeki Aygün Bey.
Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, düzenli olarak ilçenin farklı noktalarında vatandaşları ziyaret ederek istişarelerini sürdürüyor. Esnaflar, sivil toplum kuruluşları ve kentin tüm dinamikleriyle bir araya gelmeye devam eden Başkan Aygün, son olarak Derince Belediyesi Meclis Üyeleri Kenan Yalçın, Mustafa Morgül, Yenikent Mahallesi Muhtarı Erol Küçük ve teşkilat yöneticileriyle birlikte bu kez Yenikent Mahallesi'nde Nikomedya 2 sitesine konuk oldu.
Hepimiz karşılıklı olarak, her insan olarak. Onun için bir arada bulunmamız ve istişare etmemiz her şeyin önünde geliyor.
Burada site başkanı Hakan Gökhan ve site sakinleriyle bir araya gelen Başkan Aygün, bölge sakinlerine ilçede hizmete sundukları ve hayata geçirecekleri projeleri paylaştı.
Koyduk burada çocuklar için, gençler için. Yani bu konsept bu ve amatör spor kulüplerinden de bir tanesi burayı kullanıyor. Belli saatlerde, diğer saatlerde mahallenin çocukları kullanıyor. Aynı zamanda ön tarafta da aile sağlık merkezini bizim ahşaptan olan, şu anda kullanılmaz olan hale gelen şeyi oraya aldık. Aile sağlık merkezini oraya getirdik.